Geçim durumları nasıl efendim? Geçinebiliyor muyuz? Nasıl? Var mı sıkıntı?
Çok kötü, çok kötü.
Felaket durumdayız.
Evet.
Ne emekli aylığı yetiyor, ne doğalgaza, ne elektriğe, ne suya. Artık bıktık. Bıktık. Gerçekten şu hükümet mi değişir, kim değişirse değişsin, düzeltsinler kardeşim ya.
Her gün fiyatlar değişiyor. Aynen.
Bu ne böyle ya?
Bu düzen değişsin.
Aldığımız para doğalgaz, elektrik, su. Yiyeceği yok.
Yok.
Biliyor musunuz ki o çarşılarda, pazarlarda insanlar böyle karıştırıyorlar şeyin içini de oradan.
Pazar artığı mı?
Maalesef öyle. Ben kendi gözlerimle de şahitim buna.
Tabii.
Sizler de gezseniz görürsünüz. Akşamüstü saat 7'den sonra toplanan malları topluyorlar. Kalan malları topluyorlar.
Artıkları topluyorlar.
Yazık günah yani millet.
Peki efendim bu durumları düzeltebilecek bir lider var mı sizin aklınızda?
Şu anda yok. Şu anda hiçbir şey düşünüyorum ama gitmesini istiyorum. Bu kadar basit.
Aynen.
Siz efendim var mı aklınızda?
Şu isim vermek istemiyorum ama gitmesini istiyoruz kesinlikle.
Yani onu, yani çok her şey bozuldu çünkü.
Evet, bu düzen değişmeli.
Ahlak bozuldu. Adalet yok. İnsanlık yok. Daha ne olsun? Değil mi? Oldu, teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkür
Size de.
Adalet var, adalet var.
Adalet var.
Adalet var.
Sana göre var, bana göre yok.
Var var. Geçiniyoruz.
Dostum var mı?
Normalde geçiniyoruz kardeşim.
Geçimler nasıl?
Geçinmeye çalışırsan olur ama.
Ne kadar çalışıyorsun?
1500 alıyorum.
Ne 1500?
1500 maaş alıyorum.
1500 lira.
Evet.
Aylık.
Aylık.
Aylık 1500 lira nasıl maaş?
Ben dedim 1500, 5, 5500 alıyorum.
1500 ne ya diyecektim ben de.
Ben şimdi bunu diyeyim.
5500 alıyorsun.
Şimdi geçinmek diye bir şey kira veriyoruz.
Kira veriyor musunuz? Ne kadar?
2000.
2000 geriye kalıyor 3500 lira. Mesela günde 10 liraya denk gelir bu da.
3500 evet.
Doğru mu? 11 liraya denk gelir.
Aynen doğru. Doğrudur.
3 öğün yemek yiyeceğim desen günlük bir öğünün senin 3,5 liraya denk gelir.
Aynen. Aynen.
3,5 liraya ne alabiliyorsun? Simit 5 lira mesela. Nasıl geçiniyorum diyorsun anlamadım.
Vallahi alamıyorsun da ama ailenin içinde 5 kişi varız hani. 5 tane kardeşim var. Allah şükür çalışıyoruz, geçiniyoruz abi. Ama geçinmeyenler var yani.
Abi şimdi sen sizin evde 5 kişi çalışıyor.
Bir ailede bir kişi çalış.
O yüzden geçiyor.
Evet, bizim ailede 5. O yüzden geçiniyorum abi.
Yani 25 sizin evinizin geliri 5500 lira değil.
O yüzden geçiniyorum ama
Sizin evinizin 27 bin lira falan gelir var aşağı yukarı.
geliyor. Evet, doğru söylüyorsun, geliyor ama geçinmeyenler de var. Onları da düşünüyorum. Yani normalde bu
Ama iyi diyorsun, geçimler iyi diyorsun. Şimdi bunu devlet yetkililerinden biri izlese diyecek ha vatandaş memnun işte iyi diyor. Anladın mı? Ama komşuyu da gözetmek lazım.
ya doğru söylüyorum. Ben onları işte düşünüyorum.
Komşunu açken tok yatma diyor sana peygamberim.
Ben onları düşünüyorum. Ben onları düşünüyorum.
Aynen.
Yani onlar geçinmiyor.
Aynen.
Bizim yanımızda iki tane işçi var. Hem akşam çalışıyor hem sabah çalışıyor. 2.20 almak için hem 24 saat çalışıyor yani. Para kazanmak için 24 saat çalışıyor. Yani buna ne gerek var ki? 12 saat çalışsın.
Ne gerek var? Çünkü geçinemiyor adam.
12 saat çalışsın yetsin yani.
Yetmiyor.
Abi yetmiyor işte para yetmiyor abi.
Ya yetmiyor. Geçinmiyorlar abicim ya.
Nasıl yani kaç kişi çalışıyor adam mesela biliyor musun, haberin var mı?
Geçinmiyorlar. Adamın bir tane çocuğu vardı, evet, hanımı vardı. Geçinmiyordu. Evi de kiraydı, geçinmiyordu.
İşte o yüzden çalışıyor adam.
7 bin lira maaş alıyordu, evet, bizim orada asgari ücretine bakmıyor yani. Normalde 7 bin lira veriyor maaş.
Abi niye adamdan derdinden anlamaya çalışmıyorsun? Adam geçinemediği için koşturuyor çalışıyor zaten.
Tamam işte diyorum ki adam geçinemiyor yani, adalet olmayan bir ülkede yaşıyoruz.
Ya adalet var dedin az önce ablaya.
Tamam var.
Bak şimdi yok diyorsun. Abi sen ne diyorsun ben anlamadım ya.
Ya ben sana ne diyorsun?
Senin kafan mı iyi ben anlamadım ki.
<laughs>
Sen ya bize dalga geçiyorsun.
Sen bana soru sor, ben sana cevap vereyim.
Pazar market fiyatları iyi mi abi? Ucuz mu?
Ucuz değil. Nerede ucuz?
Kiralar nasıl?
Kiralar kötü. Uçuyor.
Maaşlar yeterli mi?
Yeterli değil ki.
Sağlık sisteminden memnun musun?
Yok. Has
Peki bu durumları düzeltebilecek bir lider var mı senin aklında?
var.
Kim?
Selahattin Demirtaş.
Teşekkür ederim abi. İyi akşamlar.
Rica ederim.
Nasıl gidiyor geçim durumları abi?
İyi, çok iyi geçiniyoruz.
Güzel geçiniyorsun.
Evet.
Maşallah abi. Şunu formülünü, sırrını bize de versen abi. Şu izlesinler seni, anlat abi.
Ben Avrupa'dayım.
Ha sen Avrupa'dasın.
Ha.
Ha öyle söyle. Ha.
Niye?
Nereden geliyoruz abi?
Burada geçinemiyorlar mı?
Geçinemiyoruz diyorlar.
Kim diyor onu? Akşam gündüz onluk 20'lik çanak çömlek oyna.
Geçinilebiliyor mu abi?
Akşam bir anı çek, sabah millete küfür et.
Abi şimdi 5500 alan adam onluk 20'lik çekebilir mi? Kumar oynayabilir mi?
Oo, öyle oynuyorlar ki.
Abi günlük kaç paraya geliyor ki adam onluk 20'lik çeksin?
Nasıl?
Günlüğü kaç paraya geliyor ki adamın?
Neye gelsin?
5500 maaş alıyor.
Evet.
6000 kira veriyor. Zaten bir şey kalmıyor.
Kim o?
Normal mi bu? Birçok vatandaş var abi böyle.
Çalışsın abicim ben.
Abi çalışıyor 5500 maaş alıyor diyorum işte.
Ben Avrupa'da bakıyorum. O soğukta kadın sesi geliyor binanın şeyi örtülü inşaat yani. O ayazda. Bir delikten eğildim baktım iki kadın kara sıva yapıyor. El alem çalışıyor kardeşim.
Avrupa'da.
Çalışıyor yiyor evet. Sen burada bir hanede bir kişi çalışır. Altı tane çocuk nasıl geçinir? Normaldir yani.
Bir çocuğu olsa bile geçinebilir mi abi?
Geçinir tabii ya, ne demek?
Kiralardan haberin var mı abi? Yani ne kadar olduğunu biliyor musun kiraların evde?
Kiralar. Biliyorum.
Nasıl abi?
Ben eşyalı evde oturuyorum 2,5.
Burada.
Evet.
Eski oturan mısın?
Yo yeni dün girdim.
Dün girdin 2500 liraya eşyalı eve.
Evet.
Nerede abi?
Yalova'da. Allah Allah. Ya işi çarpıtmayalım lütfen.
Peki abi. Teşekkür ederiz abi. Yok Yalova'ysa bir şey demiyorum abi. Doğrudur abi. Doğrudur.
He?
Doğrudur abi. Yalova'daymış abi. Yalova, Yalova.
Ya ben emekli başkomiserim kardeşim, ne demek ya, bu memleketin çivisi mi çıkmış yani, ne demek?
Yalova'da.
Bu memlekete askerlik yapmışız 20 ay gözümsün.
Bu memlekete askerlik yaptığında niye orada çalışıyorsun abi? O zaman gel burada beraber yaşayalım.
Çalışmıyorum güzel kardeşim, ben çalıştığımı söyledim mi?
Tam orada yaşıyorum dedin ya işte.
Her yerde yaşarım ne demek de, benim arkamda 84 milyon insan var ya.
Ya tabii canım seni sorgulamıyoruz. Yanlış anlama. Şunu söylüyorum. Niye yani burada vatandaşlarımızla beraber ülkende askerlik yaptığın, hizmet ettiğin ülkede yaşamıyorsun da oradasın? Onu soruyorum.
Gözümsün, benim arkamda 84 milyon insan var, her yerde yaşarım. Ben Amerika'da da yaşadım. Ne demek istedim anlıyor musun?
İşte niye ama?
Emekli maaşımı koyuyor devlet, ben de yiyorum.
Emekli maaşın orada ne kadar ediyor abi?
600 euro yapıyor.
600 euro.
Evet.
Kira bile ödeyemiyorsun yani.
Nasıl ödeyemiyorsun ya? Ya bırakın Allah aşkına ya.
Ne kadar abi kiralar? Avrupa'da kira ne kadar abi?
Bir salkım üzüm 5 euro. Bir parlament 130 lira senin paranla. Kim diyor onu ya?
Pahalı mı?
Oraya göre pahalı.
İşte ben de onu diyorum yani burada maaşını çevirdiğin zaman 600 euro ediyor diyorum.
Orada da var enflasyon güzel kardeşim. Orada yok değil. Burada fırıldak çok.
Yok demiyorum. Diyorum ki sana 600 euro yetiyor mu orada diyorum abi.
Yetiyor gani gani. Adam evet.
Gani gani yetiyor. Abi diyorsun ki bak üzüm 5 euro diyorsun.
Evet.
Kaç kilo üzüm yapıyor 600 euroya?
Hocam bir araya girebilir miyim? Pardon.
Buyur gözümsüne.
Yaşınız kaç abi? Yaşınız kaç? 60 yaşınızda. Ben daha 27 yaşındayım.
Ne güzel.
Benim babam, benim dedem. Benim dedemin 15 çocuğu vardı. Hiçbir şeyimiz yokken bile biz geçinebiliyorduk. Benim dedem 15 tane evlat büyüttü. Ellerinden öper, 2 yaşında oğlum var. Bir tane büyütemiyorum abi. Doğru düzgün büyütemiyorum yani. Niye?
Ya güzel kardeşim biz istiyoruz ki yan gelip yatalım.
Niye böyle oldu abi? Yan gelip yatarım değil, benim amcalarım da.
Sen çalışıyor musun abi?
Çalışan yok.
Ben çalışıyorum akşama kadar inşaatta çalışıyorum ya.
Ne arıyorsun burada? Bir dakika. Gözümsün burada ne arıyorsun şimdi?
Bak
Abi diyor.
Bir dakika bir dakika.
inşaatçıymış abi, bu da inşaatçıymış.
Bak bana müsaade edecek misin abi?
He.
Bak az önce ben seni köşede dinledim. Sen az önce dedin ki iki sıvacı kadın bilmem Avrupa'da çalışıyor.
Eyvallah.
Peki oranı şu anda bak işçi bulunamıyor. Niye bulunamıyor inşaat sektöründe? Özellikle soğuk demirciyim ben. Niye inşaatçı bulunamıyor abi? Çünkü burada işçiye bir de inşaat derken inşaatçılar abi bir sanatkardırlar. Üretiyorsun sen burada. Medeniyet dediğin okulunu, efendim apartmanını, oturduğun konutları bile inşaatçılar yapıyor.
Evet.
Niye değerleri yok abi? Niye Avrupa'ya gidip çalışıyorlar?
Senin değerin hiçbir yerde kıymet biçilemez.
Çünkü orada insan hakları var.
Müsaade eder misin?
Orada insan hakları var.
Senin değerini hiç kimse ölçemez. Sen dünyanın eli öpülesi emekçisisin.
Emekçisi.
Ha.
Ben
Ama bir saniye müsaade et.
Abi elini öpmesin, yömiyesini hakkıyla versin yeter ya.
Bir saniye müsaade et. Müsaade et. İşte bir dakika bak işte geldik şeye. İnsanımız fırıldak.
bak
Bak inciri çalmış tamam mı oradan? İki şey sokak öteden daldan kopartmış gelmiş. 40 lira diyor. Hayırdır diyorsun ya. Ya benzin pahalı diyor. Bizim insanımız fırıldak kardeşim. Allah Allah.
insanı bir tutmayalım ama ya.
İstanbul'a öyle mi geliyor ürünler abi? İstanbul'daki hangi bahçede?
Neyle geliyor? Ya abicim navlunu ne bunun?
Neyi?
Ürünün navlunu ne?
Hayır diyorum ki sana buraya nasıl geliyor diyorum işte.
Yani getirme şeyi. Ben İktisat Fakültesi mezunuyum güzel kardeşim.
Abi şimdi diyorum ki sana bak.
İnsanımız fırıldak.
Diyorsun ki ağaçtan koparıp iki sokak ötede satıyor.
Evet, evet.
Burada İstanbul'da satılan ürünler hangi ağaçtan kopuyor?
Hadi burada da İzmit'ten getirsin, bizim Yalova'dan, Derince'den getirsin, şuradan buradan getirsin. Hadi.
Bunun işçi parası yok mu abi? Bunun gübre parası yok mu?
Ya gözümsün.
Adam ne yapsın yani?
Ya ben köy çocuğuyum güzel kardeşim.
Ya abi suçu lütfen suçu biraz çiftçilerde aramayın.
He.
Suçu devlet büyüklerinde partizanlık yapmayın abi Allah aşkına ya.
Kim diyor? Devlet ya
Ya kim kötüyse onu indirin abi.
kim partizan konuştu ya Allah Allah.
Kim iyiyse onu başa getirin.
Gözümsün kim partizan konuştu?
Vallahi bize yazık oluyor. Yemin ederim bak ben evime gidemiyorum. Bak ben Van'da yaşıyorum.
Abi tamam partizan tamam.
Ya partizanlı konuşma bak.
Tamam partizanlı konuşmuyoruz.
Eğer partizanlı konuşacaksan ben gidiyorum.
Tamam.
Yok partizanlık değil.
Yok sen diyorsun partizanlı.
Sen bilirsin abi de. Şimdi partizanlı konuşmayalım o zaman.
He.
Sen şu anki mevcut yönetenleri beğeniyor musun? İyi yönetiyorlar mı ülkeyi?
Yönetimle ne alakası var ya? Biz bu memlekette cebimize sana sakladık ya.
Abi eğitim, üretim.
Bunlar
Bak ben
Yönetimle ne alakası var diyor.
yönetimden bağlı değil mi abi?
77-78 lise mezunuyum. Giydin kırmızı Alevisin öldün. Okudun Cumhuriyet Komünistsin öldün. Bıyığın böyle faşistsin öldün. Birbirimizi öldürdük ya. Hala aynı tas aynı hamam devam ediyor.
Niye değiştiremediler abi o zaman?
Şimdi he, insanımızda var kardeşim ya.
Niye değiştiremediler?
İnsanımız güzel, saygın birbirine şey yapmıyor. Çünkü kendisine saygısı yok.
Abi bu zamana kadar onca röportaj yaptım. Hani çiftçiye suç bulanı gördüm, hükümete suç bulanı bak ben örnek veriyorum.
Kim diyor onu ya? He, he.
Hükümete suç bulanı gördüm, çiftçiye suç bulanı gördüm, gençlere suç bulanı gördüm.
İnsanımız fırıldak.
Ama sen komple bütün insanlara suç buluyorsun.
İnsanımız fırıldak. Olay bitti abicim ya.
Peki abi teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
He, saygılar sunuyorum.
Senin var mı abi aklında bir lider?
Fırıldak diyorsun sonra saygılar sunuyorsun.
Seni
O nasıl iş abi? Fırıldak, senin gözünde fırıldakmışız.
yapma gözümsün
O ne abi?
Abi bak işte genelleme yapınca böyle yanlış anlaşılmalar çıkıyor işte.
ya. Gel. Gel. Yo, o benim kardeşim. O benim kardeşim olmaz. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın.
Senin var mı abi aklında bir lider?
Abi benim aklımda lider falan yok. Benim aklımda iyi kimse.
Senin aklında Selahattin Demirtaş var.
Ya benim şu konuda ya onun da yanlış yaptığı tamam bak onun da çok bak abi.
Niye? Çünkü az önce bize itiraz ettin. Bak dedim ki sana kitabın ortasından konuşuyorsun.
Düşüncesi ne olursa olsun bir insan eğer doğru fikirler verebiliyorsa o insan başa gelecek. A parti olsun, B parti olsun, C parti olsun. Yıllarca zaten bunlar millet partizanlık yaparak ülkeyi bu hale getirdiler. Ya kardeşim bu futbol takımı değil ki sen fanitenlik yapıyorsun. Yani bu futbol takımı değil. Bu kötü kimse indireceksin abi. İyi olanı her zaman öne çıkaracaksın.
Sen memnun musun şu anki gidişattan?
Budur yani. Ya hayır abi ne memnunum.
Değiştirmek istiyor musun?
Bak benim bir oğlum var abi. Vallahi yemin ederim sana eve gidiyorum. Ya İstanbul'a gelip çalışıyorum. Eve gidiyorum. Yemin ederim çocuğum beni tanımıyor. Kendi memleketimizde çalışamıyoruz. Ha geliyoruz böyle İstanbul'da batı tarafına doğru gelip çalışıyoruz. Burada da ölmüş abi. Avrupa bir yolunu buluyoruz. Avrupa'ya gitmeye çalışıyoruz. Yani onu da önümüz açılmıyor. Hani çok zor durumdayız.
Eyvallah. Teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol. Nasıl gidiyor durumlar? Geçimler nasıl abi?
Geçimler berbattır. Nasıl söyleyeyim ben sana? Mesela okuyan çocuğumuz var. Üniversite okuyan çocuğumuz var. Nasıl söylesem? Yani bayağı zorluk çekiyoruz. Yani çünkü hükümetin, devletin bir desteği olmuyor. Yani ben ya şu an çalışmıyorum. Senenin müteahhit elemanlığı yapıyoruz. Senenin 3-4 ayı çalışıyoruz. Ondan sonra çalışmıyoruz. Bu durumda biz çocuğumuzu İstanbul gibi bir yerde okutuyoruz. Yurdu 700 binden 700 TL'den 2,5'a çıkmış şu an yurdu ki bu değişik kanallarda da çıkmış.
İstanbul'da mı?
Aynen İstanbul'da okuyor. Sana söyleyeyim kanallarda, bayağı kanallarda da çıkmış haberlerde ama maalesef hükümetten hiçbir yetkili oralı olmadı. Gündeme getirilmedi.
Yurdu 700'den 2,5'a çıkmış. Sana söyleyeyim.
3 katına çıkmış.
Aynen kesinlikle. <coughs> Daha önce üniversite şey yapmasına rağmen, bu sözleşme imzalanmasına rağmen %5'i geçmeyecek şekilde sözleşme imzalamamıza rağmen üniversitesi mesela 33'ten olmuş 70'e çıkmış, iki kat. Yani %5 artırım olmasına rağmen sözleşmede o geçiyor ama ilgilen hükümet ne oralı oldu ne buralı oldu. Herkes kafasına göre zam yapıyor. Yani bu şekilde çocuklarımızı yardımcı olmaya, ne bileyim çalıştırmaya çalışıyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani gidişat hiç iyi değil, ben sana söyleyeyim.
Peki abi yarın bir gün mezun olsa bile çalışacağının bir garantisi var mesela.
Kesinlikle yok yani.
Umudun var mı yani? Bu çocuk evet ben bu kadar emek veriyorum ama okuyacak, emek şey olacak, mezun olacak, çalışacak.
Yok. Yani bu çocuklar yazık, geleceklerimiz. Yani geleceklerimiz, öğrencilerimiz <laughs> yazıktır, çok yazıktır. Ha, görüyorsun durumları perişan.
Peki bu durumları düzeltebilecek bir lider var mı senin aklında?
Yani durum bu hükümetle olmaz. Olmaz. Yani olacak gibi değil.
Eyvallah.
Kesinlikle olmaz.
Teşekkür ederiz abi.
Ha, rica ederim, ben teşekkür ederim.
Abi nasıl gidiyor geçim durumları?
Geçinemiyoruz.
Sıkıntı mı var?
Sıkıntı var tabii.
Nedir abi problem?
3 tane öğrenci var.
3.
Bir üniversite, iki üniversite hazırlık. Kira var.
Bu tarafa dönebilirsen abi sevinirim. Evet.
Kira var. Tek çalışıyorum. Nasıl yetişiyorum?
Gelirimiz ne kadar abi?
Gelirimiz ortalama 7500.
Asgari ücretin üzerinde. Peki kiramız var mı?
Asgari ücretimiz kira var.
Ne kadar abi?
2000.
2000'lik eski oturansın herhalde.
Eski oturan olduğum için 2000 lira.
Yani zaten 2000'e şu an ev yok.
Bina da çok eski.
2000'e ev yok diyecektim ben de.
2000'e zaten ev yok eski olduğum için.
Ev yok. Şu an çıksam mesela veyahut da hadi diyelim ki çıkmadan oturdun. Senin çocuklardan biri üniversiteye gidecek. Başka bir şehirde veya İstanbul'da.
Üniversite başka şehirde zaten oğlum tıp okuyor.
Ha ne kadar kira?
İkinci sınıfta. Neyi ne kadar? Oradaki. Şu anda yurt.
Yurt ne kadar mesela? Ya da şeye verdiysen, eve verdiysen mesela ev kirası ne kadar?
Eve vermedim. Şu anda yurt da öyle zaten eve verecek durumumuz yok. Yurt da şu anda.
Ne kadar abi yurtta?
Şu anda 400. 400-450 almış sonra.
450 lira.
450.
Hangi şehirde abi?
Aydın'da.
Ha, Aydın'da. Eyvallah.
Aydın'da.
Ben şaşırdım ya. Büyük, büyük şehirse eğer bayağı, çünkü o kadar değildi.
Yok şu anda devlet yurtları genel aynı. Pek fazla şey yok, fark yok.
İyiymiş yani. Fiyatı iyiymiş aslında.
İyiymiş. Yani ev imkansız şu anda.
Şimdi öğrencimiz olmadığı için bilmiyorum ben de.
Sene iki tane öğrencim daha olacak. Onlar da büyük ihtimal şu anda üniversite nasıl okutacağız bilmiyoruz.
Peki abi yurt çıkmasaydı mesela eve vermek zorunda kalsaydın ya da özel yurda vermek zorunda kalsaydın
Veremezdim.
1500 gibi bir rakamdan bahsediyoruz.
İmkanı yok. Veremezdim. Veremezdik yani. Oraya taşınsak bu sefer iş sorunu olurdu. Bilmiyorum. Ya iş zor.
Bir şekilde iki ucu boklu değnek gibi <laughs> bir şey.
Şu an çok zor. Yani okusan bir türlü okumasan.
<coughs> Peki abi senin
Biraz zor. Şartlar çok zor şu anda.
aklında bir lider var mı abi? Bu durumları düzeltebilecek, değiştirebilecek, geliştirebilecek.
Ya isim olarak bilmiyorum ben artık hani Yani güven kalmadı kimse. Ha şunu şunu diyemem ben.
Kimseye güvenmiyorum.
Şu şu diye. Ha. En güvendiklerimiz bile <laughs> bize ne getirdi başımıza görüyoruz.
En güvendiklerimiz derken daha önce destekledin mi bu parti?
Hatta destekledik tabii.
AK Parti oy verdi mi mesela?
Verdim ben.
Peki ne oldu da vazgeçtin mesela?
Daha önceden verdim.
Seni döndüren ne oldu bunda?
Benim hayat şartlarım. Ben şu anda yaşadığım şey, yaşadığım olay yani vazgeçmemin sebebi bu zaten.
Yani bir kişi mesela.
Hani ben en dibe girdim. Onlar da en üstte şu anda.
Tahterevalli gibi işte.
Takdire var işte. Ya bir ortası yok.
Sen bu taraftasın, onlar o tarafta.
Ya dip ya en baş.
Eyvallah.
Ortası yok.
Peki abi.
Ondan dolayı.
Teşekkür ederiz.
Ben
Geçimler nasıl?
Zor be abi.
Geçinebiliyor musunuz? Nasıl ülkenin hali?
Geçinemiyoruz abi ya.
Niye, problem ne dostum?
Abi ekonomiyi düzgün yönetemiyorlar. İşte yurt dışından alımlar desek hani dolar arttı. Dolar arttığı için hani yurt dışına adam akıllı alım yapamıyoruz. Alım yapamadığımız için hani pahalıya alıyoruz. Yurt dışına geldi, Türkiye'ye geldiği zaman bunun bir de işçiliği de eklendiği zaman hani yok, hani bir teknolojik ürün almaya kalksak dolarla geliyor. Ülkeye geldiği zaman bir de bunun işçiliği işte yapanların işte parası falan filan derken bayağı bir katlanıyor ve katlandığı için de alamıyoruz hiçbir şey.
Baya vergiler de yüksek bu aralar, biliyoruz değil mi?
Vergiler de çok yüksek hani.
Niye bu kadar vergi ihtiyacımız var? Niye bu kadar vergi yüksek dostum?
Abi hani şöyle bir sıkıntı var tamam, hani vergi halkın vermesi gereken bir şey hani zorunlu hani her işte hani halktan alabildiklerini almaya çalışıyorlar.
Biz vermeyelim demedik. Niye bu kadar yüksek zaten?
Hani ben hep şey derim, hani halk hani yemek yemek için 5 lirayı bile zor bulurken o lüks evlerde oturanlar halkın cebinden çalarak refah içerisinde yaşıyorsa hani adalet yoktur ortada. Hani bakıyorum çöpten ekmek topluyor artık millet. Hani yapamıyoruz.
Var mı öyle bir şey gerçekten?
Var abi, hani ben bile
Sen gözlemledin mi?
gördüm hani kendi gözlerimle gördüm. Hani ben öğrenciyim abi. Hani babam hani
Gel abi burada konuşalım.
babam asgari ücretle çalışmıyor. Bir tık daha üstünde bir para alıyor. Ama hani kredi borcu olur. Hani işte başka bir borçlar falan filan derken hani devlet bayağı bir üstüne borç eklediği için hani ödemekte sıkıntı çekiyor ve ben hani öğrenciyim. Hani ben bile şu yaşımda 20 bin lira, 20-25 bin lira borçluyum devlete. KYK kredisi çektim hani sırf ailemi zor duruma sokmamak için. Hani daha 19 yaşındayım ben ve hani okumak için borçluyum hani devlete.
Şimdi 10 liralık biranın 18'i vergi, 28 liraya geliyor bir bira.
Evet.
Şimdi 10 lira asıl ürün, 18 lira vergisi. Bu nasıl oluyor? Senin aklın mantığını alıyor mu bunu?
Hani vergi ürünün kendi fiyatından fazla abi.
Dış borç da öyle şu anda.
Hani dış borcu ödemek için vergi arttırıyorlar ama bu sefer de halk geçinemiyor. Geçinemediği için de devlete karşı bir ön yargıyla yaklaşıyoruz. Bir hani isyan ediyoruz artık. Hani ben Atatürk zamanını çok okudum. Hani biliyorum Atatürk zamanını, hani her ne kadar çok hani çok bilmiyorum ama biliyorum. Hani o zaman okudum, hani internetten gördüm falan.
Okumuşsundur, duymuşsundur. Büyüklerin anlatmıştır.
Keşke Atatürk zamanında yaşasaydım. Hani savaş zamanıydı.
Hani yokluk zamanıydı ama ben şu zamanda yaşayacağım. Atatürk zamanında yaşamayı gerçekten tercih ederdim. Çünkü
Yani o zamanki mücadelenin bir şeyi var, amacı vardı yani.
emek karşı, evet, bir amacı vardı.
Hani ülke kurmak, ülke kurtarmak, düşman işgalinden kurtulmak.
O zaman ülkeyi
Şu an niye <laughs> bu zulmü çekiyoruz, değil mi?
şöyle şu an ülkeyi kurtarırdık. Hani o zamanlar ülkeyi kurtarırdık. Şimdi bir yerlerimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Hani şu 3 kuruş para bulup boğazımızı hani doyurmaya çalışıyoruz. Hani bir yemeği bile zor buluyoruz. Hani
Peki senin aklında bir lider var mı bu durumları değiştirebilecek bir lider?
şu an şu durumu hani ben bir lider olsam ben bile hani zor, hani tek bir kişinin yapabileceği bir şey değil bu. Hani bana göre bütün devlet hani bütün liderlerin bir araya gelip hani güzel bir hani toplantı yapıp veya bir koalisyon yapıp hani hep birlikte bir adım atması gerekiyor. Çünkü ekonomi kötü. Hani dolar yüksek, euro yüksek, sterlin yüksek, hani altın yüksek. Hani
Dostum Papua Yeni Gine kinası bile yüksek.
o bile bizden hani
5 küsür mü? En son 4.80 miydi?
o bile geçti bize hani düşün abi.
5 miydi? Aynen.
Hani tek bir
Ki elinde mızrak, kıçında yaprak kabile bunlar yani.
yani öyle hani para bile kullanıyor mu hani emin değilim ama hani bunların bile parası bizden yüksek, hani ne kadar hani zor bir durumdayız. Hani ben Taksim'e gidiyorum. Hani üstüme bir kıyafet alamıyorum. Ama Araplar olur, yurt dışından gelen turistler olur. Ellerinde poşet poşet alışveriş malzemeleriyle gezerken benim içim acıyor ya. Diyorum ben bu ülkede yaşıyorum ama ben bile bunları alamıyorum. Hani giyemiyorum. Hani benim giyemediğim şeyleri yabancı ülkeden insanlar gelip giyiyor ve benim gerçekten canım acıyor.
<laughs> Sömürge ülkesi gibi olmuşuz aynı.
Aynen sömürüyorlar bizi. Bulgaristanlar geliyor Edirne'den kırtasiye alışverişi yapıyor. Ruslar bir seferberlik çıktı diye Antalya'ya geliyorlar. Bizim yapamadığımız tatil, bizim bir günde yapamadığımız tatili adamlar hani parasını verip yapıyor. Zorlanmıyorlar.
Eyvallah.
Hani bilmiyorum hani çok zor bir durumdayız.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Rica ederim. Teşekkür.
Görüşürüz kardeşim.
Buradan Cumhurbaşkanı'na söylüyorum. Alkolleri, uyuşturucuları kapatsınlar. Benim babam öldü 27 yaşında. Kapanmasını istiyorum.
Ya bunların önüne geçsinler.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz kardeşim.
Başka
Dostum nasıl gidiyor? Bir genç olarak nasıl gözlemliyorsun ülkenin halini, vaktini?
Genç olarak yani şimdi iyi tarafları da var, kötü tarafları da var. Gerçekten olması gereken şeyler de oluyor ülkemizde maalesef. Ama olması gereken şeyler de oluyor. Yani kötü taraflarımız da var, iyi taraflarımız da var yani.
Sence kötü ve iyi taraflarımız neler? Nedir dostum? Nasıl gözlemledin yani?
Mesela kötü taraflarımıza örnek verecek olursak. Mesela adalet biraz daha, daha iyi olabilir abi. Yani adalet mesela bakıyorsun adam kadını öldürüyor kaç kere. Kadınlar katil oluyor hocam. Ama yani pardon kadınlar olmuyor. Kadınları öldürüyorlar.
Kadınlar katlediliyor. Evet.
Kadınlar katlediliyor aynen.
Evet.
Sonra bir suç olmadan işte tanındık falan torpil falan çıkabiliyor yani. O durumlar cidden yani vahim ya cidden yani hak yeniliyor. Orada kadının belki çocuğu var, eşi var, kocası var yani. Onlar öldürülüyor yani cidden bunlar artık durmalı artık ya.
Adalet konusunda sıkıntılar var. Peki şu anda bu durumları düzeltebilecek bir lider var mı senin aklında?
Bir lider. Ya şimdi şöyle Bakıyorsun mesela CHP'ye, Kemal Kılıçdaroğlu var. Yani şahsi görüşüm, ben tercih etmem. Yani kötü bir şey demek istemiyorum ama şahsen tercih etmem. Yani çok yeterli görmüyorum. Zaten adam biraz yaşlandı yani, yaşı var. Artık yani bir emekli olması lazım. Zaten kaç tane seçim kaybetti. Ekrem İmamoğlu'na baktığımızda şahsen yani Ekrem İmamoğlu'nu da çok yeterli görmüyorum. Çok tecrübesiz geliyor bana yani. Kişisel görüşüm bu. Siz ne dersiniz bilmem. Ben böyle düşünüyorum.
Biz bir şey demeyiz. Saygı duyarız. Kime istersen oyunu verebilirsin.
Eyvallah abi.
İstediğin gibi de yorumlayabilirsin.
Mansur Yavaş Ankara'da iyi işler yaptığını duydum arkadaşlarımdan. Doğru mu da bilmiyorum. Çok araştırmadım Mansur Yavaş'ı. Doğru da olabilir. Yarın öbür gün seçim olsa kime veririm? Yani CHP'ye vermeyi düşünmüyorum. Yani zaten veremem, yaşım tutmuyor da. Ya MHP'ye de vermem. AK Parti yani şimdi yani kötünün iyisi gibi AK Parti'ye vereceğimi düşünüyorum. Çünkü ama ya şöyle ya, ben de çok kararsızım biliyor musunuz yani. Şimdi aynı adaylar da tam belli olmadı.
Daha adaylar da tam belli olmadı.
İşte beşli masa falan olayları.
Altılı.
Altılı pardon. Yani herhalde kimseye vermem ya. Yani
Peki, teşekkür ederiz yorumladığın için. Çok
eyvallah.